Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle şu finalistlerimizi leğenin içinde sallayarak yarıştıracağız. Nasıl olacak yani? Ben bu kalemini koyacağım, kurbağayı koyacağım. Bu arada finalistlerimin hepsini söylemeyeceğim. Bazı peluşlarımı koyacağım. Ve onları bunun, bu leğenin içinde çamaşır çalkalıyormuş gibi çalkalayacağım. Şimdi ama önce size ne olduğunu anlatmam gerekiyor. Şurada peluşlarımız var. Gördüğünüz gibi. Bunlar final yapamayanlar. Şimdi bu kaç kez il, ilki girdi. Ama ama buraya girmeye iş yapamadığı için elendi. Ve bu arada biz bir, birincileri de bu leğenin içinde yarıştırdık. Benim şimdi tuttuğum kişi tek bu kaldı. Bu, bu finalistlerin içine girdi. Diğer karşı rakibimin tuttuğu kişi şu ikisiydi. Benim de tuttuğum kişi, benim de tuttuğum şey peluş var da o, o kazanamadı maalesef. Annem şeyim karşı rakibimin tuttuğu iki kişi de bu. Benim benim diğer tuttuğum şeyler bilir. Şu ikisini izleyenler bilir. Bunun şeyi vardı, filmi vardı. Durun yakından göstereyim şunlar. Şunların filmi vardı. Bunun adı Max'ti, hatırlıyorum. Sonra siz yorumlara yazarsanız hangi filmdi benim aklıma gel gelmedi. Şimdi işte onlar yarıştı. Ve en son yarıştırdığımızda da bu kazandı. İlk başta yarıştırdığımızda Yunus kazandı. İkincisinde Kaplan kazandı. Üçüncüsünde benim tuttuğum kurbağa kazandı. Durun bir dakika, kafam karışmasın. Dördüncüsünde bu kazandı ve beşincisinde en son yaptığımızda da bu kalemi kazandı. Evet arkadaşlar, bakalım kim yenecek. Heyecanla bekle bekliyoruz. Ben şu an diziyorum. İsterseniz sizin için ya şey ilk şu yenenlerin arasından da birinci, ikinci ve üçüncüyü seçebilirim. Ama siz istiyorsanız ben bir yapayım isterseniz, olur mu? üç, iki, bir, dövüş! Şu an hiç kimse eğlenmedi. Bu arada arkadaşlar durdurabilirim çünkü kolum çok yoruluyor. Bir eğlendi mi? Hayır hala. Bir dakika. Tamam hala adam. Baykuş elenmek üzere. Benim kurbağam hala duruyor. Elenmedi hiç kimse. Oo, kurbağa çok güzel zıpladı. Aa, bu arada elime çarpabilir. Onları sayayım mı saymayayım mı siz belirleyin. Şu an çok he- hepsi çok iyi finalistler bu arada arkadaşlar.
Bu arada bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız o, oy, oy koyacağım yukarıya. Oy seçeneği koyacağım. Ve ondan da siz belirleyeceksiniz. Oo, az daha biri eğleniyordu. Ama hiç arkadaşlar kolum yoruldu. Oh! Oo! Baykuş fırladı şöyle arkadaşlar. Ve baykuş ilk elenenimiz oluyor. Devam ediyoruz. Oo, az daha Yunus eleniyordu ama elenmedi. Şimdi gidiyor mu birisi? Hayır. Kurbağa kameranın önüne düştü. Ve benim tuttuğum kurbağa da bu şekilde elenmiş oldu. Şimdi final üç son üç finalistlerimiz. Kaplan, Bukalemun, küçük Bukalemun ve şey Yunus. Bakalım kim kazanacak. Uf. Oo! Bukalemun da elendi arkadaşlar. Ve şimdi Kaplan mı kazanacak? Şey Yunus mu kazanacak? Ben burada bir duraklatacağım. Şey kim kazanacağını yorumlara yazarsınız, tamam mı? Hadi bakalım. Ama bu arada sizce kim kazanacak? Burada videoyu izleyip devam ettirmeyin. Durdurun orada videoyu ve kim kazanacak yazın altına. Ve bakalım. Yunus da çok iyi. İkisi de çok iyi yarışmacı arkadaşlar. Yeah! Yunus Kaplan takla atarak kameranın önüne düştü. Ve Kaplan da böylece elenmiş oldu. Ve bütün turnuvanın kazananı Yunus arkadaşlar. Şimdi siz şey şimdi elenenlerin arasından birinciyi seçeceğim. Hop. Bu arada ne olduğunu söyleyeyim. Kaplan ikinci oldu. Gözü, gözünüzde Yunus üçüncü oldu. Şunları da koyalım içeriye. Sen de gir, sen de gir, sen de gir. Şey, şimdi annemin karakterleri var burada. Benim benim yapamadığım Max var içinde. O ikinci oldu. Bu kalemun üçüncü oldu. Kurbağa dördüncü oldu. Ve Baykuş da beşinci oldu arkadaşlar. Şimdi on, bunların karmanın arasından birinciyi seçmeye çalışacağım. üç, iki, bir, savaş! Bu arada Angry Birds'ler çok kötü. Yani acayip kötü. Her zaman eleniyorlar. Oo, bak gördünüz mü? Red kameranın önüne düştü ve bu da iki saattir zıplıyor. Oo, oo, annemin bir köpeği gitti. O filmden köpek. Benim Max'im de arkadaşlar her zaman ikinciliğe geldi böyle. Şimdi birinci olabilecek mi çok merak ediliyor.
Oo! Arkadaşlar bu, bu birazcık terli olabilirim. Gözümün önünden uçtu. Oo! Bir dakika, onu almam gerekiyor. Yoksa toz olur arkadaşlar. Tamam. Benim karakterim Max de böylece eğlenmiş oluyor. Tamam, şimdi Lemur kaldı. Şey, ikinci Yunus kaldı. Buna karışmasın diye üzerine çarpı koyduk. Şey, ayı kaldı. Bir de penguen kaldı. Bakalım yarıştıralım. Oo! Lemur da elendi. Oo, penguen de elendi. Yunus mu yoksa ayı mı? Taştır. Oo, evet arkadaşlar. Bu şekilde ayı birinci oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.